Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere O ve Sen karşılıklı enerji açılımı yapacağım arkadaşlar. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az yüz yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna muhakkak basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emekten ve destekten dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, şimdi bir siz bir o şeklinde ilerleyeceğim. Eğer ilk defa izliyorsanız hemen söyleyeyim. O ve sen karşılıklı enerji. Tabii başlığımız o ve sen ama siz onu sen ve o olarak algılayın arkadaşlar. Evet, şimdi sizin ilk kartınıza bakacak olursak değnek dörtlüsü kartıyla başlıyoruz. Aklınızdaki kişi size göre bir noktada hayatınızda olmasını istediğiniz, ikiz alev olarak gördüğünüz, hani belki de işte onunla ilgili bir takım hayallerinizin olduğu, ya işte güzel bir ilişkiye başlayabildiğiniz, varsa ilişkiniz devamının geldiği, büyüdüğü, eğer bir küslük ya da kırgınlık varsa da bunun tabii ki değişmesini ve pozitif anlamda dönüşmesini bekleyen bir enerjiniz var gibi gözüküyor. Hemen yardımcıya bakalım. Ve sanki arkadaşlar çok fazlasıyla, şimdi tabii ki burada senaryonuzun durumuna göre değişmekle birlikte en azından bu zamana kadar ya da bu ilişki ya da bu dinamik içerisinde hep sanki daha esnek olan, daha fedakarlık yapan, işte tek ilişkimiz bitmesin ya da tek başlasın, aman bir yere kaçmasın, aman şimdi ters bakarsam yanlış anlar, olsun ben yine de onu bekleyeyim, belki işi çıkmıştı. Bakın bunları çoğaltabiliriz. Böyle bir sanki enerjiniz var arkadaşlar. Hep işte daha alttan alan, daha fazla kendinden veren, daha fazla fedakarlık yapan, taviz veren taraf olmuş olabilirsiniz. Özellikle isterseniz üç gündür birbirinizi görüyor ve biliyor olun, isterseniz bir ilişkiniz ve maziniz var olsun. Böyle bir enerjiniz var. Hani tek dağılmasın ya da tek birlikte olabilelim gibi. Hemen onun kartına bakalım. Belki de bu zamana kadar ya da bu zamana kadar ki belki de başka ilişkilerinizde de ya ben kimse için şunu yapmam dediğiniz şeyleri yaptığınız belki de böyle bir durum.
Onda değnek ası kartı var. Onda sanki ikinizle ilgili bir orta yolu bulmaya yönelik bir arayış var. Düşünsel anlamda özellikle arkadaşlar bir çıkış yolu. Yani e, atıyorum ona işte sizden gelip özür dilesin mi? Ya da işte size gelip çıkma teklif etsin mi? Ya da farklılıklarınız konusunda nasıl uyuşabilirsiniz? Bunlarla ilgili zihinsel olarak sanki bir arayışı var gibi gözüküyor karşınızdaki kişinin. dört sayısı özellikle sizin açınızdan bu ilişkiyle ilgili önemli. Büyük Arkana İmparator kartı ile beraber bir yandan artık sanki böyle bir esnek olma, daha verici olmaktan ziyade daha kontrol sahibi, daha otoriter bir tavır içerisinde olabilmek, bunu karşıya yansıtabilmek istiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ya bir dakika, kontrolü kaybetmeyeceğim, duygularıma yenilmeyeceğim, ay yeter artık ya da bu kadar taviz verdiğim şeklinde sanki bir enerjiye doğru geçiş yapmak ya da işte evrilmek istiyorsunuz. Çünkü diyorsunuz ki işaretlere dikkat etmem lazım. Atıyorum bu kişi pek güvenilir değil. Ee, onu da sonsuza kadar bekleyip de ne yapacağım? Ya da burada bunu demek, demek ki gelmedi, demek ki kendi kafamdan onu haklayacak bahaneler bulacağıma bunda kesin bir şey var mesela. Ya da işte geçmişte bana hata yaptı, tekrar aynı hataları yapabilir, bu sefer esnek olmayacağım gibi bir durumla daha tedbirli, daha böyle bastığı yere dikkat eden ve daha duygularına yenik düşmemiş bir enerjiyle hareket edebilmeyi istiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Hani sadece duygularınız, sadece duygularınızdan ziyade. Onda kılıç şövalyesi var. Konuşmak istediği bir şeyler olabilir. Anlatmak istediği aslında şu an için anlatmadığı bir şeyler olabilir. Zaten bir önceki sıra kartta bir hani bir nevi tırnak içerisinde bir pazarlık aslında yapası var. Bir, bir düşünüyor gibi e, söylemiştik. Orta yolu bulmak adına. Ha, şimdi sanki bu kişide şu var arkadaşlar. Şimdi isterseniz bu diyaloğu olan kişiler olun, baya baya ilişkiniz olsun, şu arada arada olun vesaire. İsterseniz henüz başlamamış bir enerji olsun. Bu kişide sanki şöyle bir durum var. Ona gideceğim ama beni affetmeyecek. Geçmiş hatalarımı yüzüme vuracak ve atıyorum şunları şunları değiştir diyecek mesela. Ama ben bunlar hakkında kendi payıma düşeni de anlatmak istiyorum. Açıkça konuşmak istiyorum. Hani bana şart koşma şeklinde ya da beni bu kadar yargılama gibi. Hiç başlamamış bir ilişki ise de yine aslında aynı şekilde baktığınız zaman bir noktada aranızda bakın orta yolun bulunduğu Ama sizin de tamamen ona şartlarınızı tek taraflı dayatmadığınız ama bir noktada aslında anlaşabildiğiniz bir enerjide sizinle bir noktada buluşabilmek ve bunun konuşmasını yapabilmek istiyor gibi gözüküyor karşınızdaki kişi. Evet, sizde kılıç dokuzlusu var. Sıkıntılı bir e, durum, sıkıntılı bir psikoloji. E, çok fazlasıyla bu kişinin olmadı mı, olmayacak mı, burada ne demek istedi, bu nereye varıyor, yoksa benim beğenmiyor kimileriniz. E, bu şekilde kafanızda deli sorular olabilir. Uykusuz geceler geçiriyor olabilirsiniz. Zaman zaman hatta şu vardır ya, belki de işte esnekliğiniz burada bize yansıyor arkadaşlar. Ya işte şurada da fedakar bir kere daha yapsaydım belki olacaktı mesela. Zaman zaman kendinizi suçlamaya doğru kayı, kay, kay, kayıyor olabilirsiniz ki aman buna dikkat diyorum. Sanki şöyle düşünüyorsunuz. Artık bu işin olacağı varsa var, tamam mı? Çünkü benim artık yapabileceğim bir şey yok. Yeteri kadar esnek oldum. Evet, korkuyorum olmamasına ama ben ne yapabilirim ki? Bu iş benden çıktı. Ya da bu işle ilgili kısmetse olur. Ee, demek ki ya da işte kader istememiş bu zamana kadar diye ya da sanki kader sürekli önünüze ikinizin taş koyuyormuş gibi. E, hatta belki de kimilerinizin gerçekten bir yasak aşk durumu olabilir. E, belki burada biraz bak zaten olmaması gerekiyordu. Başından ben bunu biliyordum ama mesela diyenleriniz olabilir. Biraz sanki böyle sizin üstünüzdeki güçler var ve bu güçlerin önüne geçemiyorsunuz. Artık yapabileceğiniz bir şey yok, yetemiyorsunuz gibi. İsterseniz başlatmak, isterseniz devamını getirmekle ilgili olsun. Böyle bir his durumunda olabilirsiniz arkadaşlar. Karşınızdaki kişide ikilemler var. Bir ileri bir geri, evet, hayır, tamam, devam. Bir noktada sabit bir yerde durup şu an için bu ilişkiyle ilgili sabit bir karar verip size doğru gelmeyen, gelemeyen bir enerji içerisinde gibi gözüküyor. Çünkü hata yapmaktan korkuyor. Çünkü sizle ya da başkalarıyla geçmişte eğer sıkıntılar yaşadıysa aynı şeyleri yapmaktan korkuyor. Çünkü bir taraftan diyor ki aramızda bir uyuşmazlık var ya da yasak var ya da şu anda engeller var. Ama bir yandan da diyor ki kafamdan da çıkaramıyorum. Ama bir yandan diyor ki e, dersimi almış bir şekilde hareket etmeliyim. E, oyunu kuralına göre hareket oynayarak hareket etmeliyim. Dolayısıyla bir tarafta sanki izlemesi gereken mantıki bir yol, bir tarafta duyguları arasında şu anda bir gelgiti, Bir ikilemi var gibi gözüküyor aklınızdaki kişinin. Bu kişiyi çok kafanızdan çıkarmaya çalışıyor olabilirsiniz ama bunu başaramıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Belki de başka yerde daha farklı güzel bir huzur bulurum. Ee, keşke onu kafamdan çıkarabilsem, geri dönsem, arkamda bıraksam diyorsunuz ama bunu yapmakta açıkçası birazcık e, zorlandığınızı söyleyebiliriz. Hatta beni gerçekten hak eden illaki biri vardır. Hatta var. E, şeklinde biraz böyle bir hani uzaklaşma, istemeseniz bile bir uzaklaşmayı gözden geçiriyor olabilirsiniz. Çünkü bakın sanki bir yerde yine tırnak içerisinde sizi daha geleneksel, daha gerçekçi ya bir şeylerin beklediğini düşünüyorsunuz, bunu biliyorsunuz. Atıyorum başka bir X kişisi var ve aslında sizinle ilgili güzel niyetleri, ciddi niyetleri var. Acaba onu mu değerlendirsem? Bu, bu kişiyi mi bekleyeceğim ben sonsuza kadar diyenleriniz olabilir. Ya da böyle bir spesifik biri olmasa bile arkadaşlar, nasıl söyleyeyim? İlla böyle biri karşınıza çıkar. Siz bunu hak ediyorsunuz. Siz böyle bir muameleyi hak ediyorsunuz bilinciyle bu kişiyi aslında gerinizde bırakmak, unutmak istiyor olabilirsiniz. Ama tabii ki bunu yaparken istemeye istemeye. Çünkü daha iyisini hak ediyorum. Çünkü işte bu kişi, bu benimle ciddi değil ama şu kişi benimle ciddi mesela gibi bir bakış açınız olabilir. Onda değnek kralı var. Biraz egolu biri olabilir, biraz havalı biri olabilir. Evet, tutkulu, ateşli bir enerji ama biraz bencil bir karakter olabilir bu kişi. Evet, bakın. Bu kişi size karşı çok büyük bir tutku hissediyor arkadaşlar. Çok büyük bir ateş, çok büyük bir çekim gücü. Fakat burada şöyle bir durum olabilir. Ya bu kişi bencil, biraz çocukça bir enerjisi var ve az, siz ne kadar aslında istediğini kabullenmek ve bunu göstermek konusunda acemi, beceriksiz, acemiden kastım tecrübesiz demiyorum. Ya ergen enerjili ya da bu kişi şu an için e, siz bir tık daha ciddi düşünürken o bir tık daha sadece en azından şu an için tutkularla motive oluyor olabilir arkadaşlar. Ve bu da aranızdaki farklılıklar olabilir. Bakın siz daha geleneksel, yani ciddi bir ilişkiye başlayalım, işte bir üst aşamaya çıksın ya da böyle beklentileri olan biriyken o daha çok tutkuyu, arzuyu paylaşmak. Çünkü bununla ilgili size karşı büyük bir çekim gücü hissetmekle birlikte birazcık daha ya buraya doğru kayıyor ya da yine size karşı çok büyük bir tutku ve arzu hissetmekle beraber e, Dediğim gibi biraz havalı, biraz ukala, biraz böyle bir e, gelgit enerjili biri olabilir karşınızdaki kişi. Ama büyük bir çekim gücü var size karşı hissettiği. Şu an için biraz onu anlamaya çalışıyor olabilirsiniz. Bu kişiyi çözmeye çalışıyor olabilirsiniz ama açıkçası işin içinden çıkmakta zorlanıyor olabilirsiniz. Ben bu e, adamı, ben bu kadını bir türlü anlamıyorum dediğiniz anlar oluyor olabilir. Geçmişinize bakıp ama bu kişiyle ama başkasıyla geçmişten dersler çıkarmaya çalışıyor olabilirsiniz. Ee, acaba burada bunu demek istedi, ben mi önyargılı yaklaştım diye çözmeye çalışanlar olabilir. Ya da burada böyle davrandı, demek ki beni sevmediği için davranmış diyenler olabilir. Bir şekilde sanki isterseniz üç gündür bakış yolunu, isterseniz bir geçmişiniz olsun. Bu kişinin tavırlarından anlamlar çıkarmaya ve sanki onu çözmeye çalışıyor gibi gözüküyorsunuz kartlarınızda. Hani o direkt bir şeye gelip söylemesindense onun, sanki siz bu kişiyi çözmeye çalışıyorsunuz. Bir nevi empati kurarak. Bu kişide şu an bir kılıç kraliçesi var. Biraz soğuk mesafeli davranıyor olabilir. Biraz yine bir havalı duruş sergiliyor olabilir. Geçmişiniz varsa kimilerinin bir şeye kızgınlık, özellikle burada şart demiştim ya, ama bana şart dayatıyorsun, ama ya da bana kesin bana şart dayatır gidersem geçmişten dolayı gibi bir e, bakış açısı olduğundan dolayı biraz böyle bir sanki o da e, e, belli şartları varmış gibi ya da her şartı kabul etmeyecekmiş gibi bir duruş sergiliyor olabilir. Evet, bakın. Bu kişi şu an için ikilemlerde arkadaşlar. Zaten tılsım ikisiyle söylemiştik. Ve bakın aşk bir ateş kartının yanında alevler var. Karmik bağlantı kartı var ve buz ve ateş var. Bakın ateş, buz, ateş, buz arkadaşlar. Bu kişi sanki aşkı da nefreti de yaşıyor. Diyaloğu olan kişilersiniz. Bir kavga ettiyseniz örnek veriyorum. Ya da illa diyaloğu ya da kavga eden kişiler olmak şart değil. Bu kişinin kendi içindeki gelgitler. Bir soğuyor bir sıcak, bir soğuyor bir sıcak, böyle olabilir. Bir şey alınıyor hemen geri çekiyor kendini ama sonra tekrar kafasından çıkaramıyor olabilir. Bir gün iyi bir gün kötü olabilir. Bir gün motive, ertesi gün demotive olabilir. Bu kişide karmik bir enerji var. Ve bu kişinin bu karmik enerjisi ikinizin arasındaki bağlantıya da bu ondan kaynaklanacak şekilde sanki yansıyor gibi gözüküyor.
Yasak olduğunuzu düşünüyor olabilir. Gerçekten de yasak aşk olabilir aranızda ve uzak durması gerektiğini düşünüyor. Ama bir yandan vazgeçemiyor olabilir. Uçlarda yaşıyor sanki bu kişi arkadaşlar. Her duyguyu sizinle inişli çıkışlı bir grafik şeklinde yaşıyor gibi. Kendine güvenen ve bir kere kendine yetebilen biri, güçlü biri olmak istiyorsunuz. Bu dönem belki de dış görünüşünüze de çeki düzen vererek ya da değişikliğe giderek daha doğrusu ya da daha da özenerek e, bir yandan bu kişinin dikkatini çekmek istiyor olabilirsiniz. Hani e, kaybettiklerine bir dön bak istersen dercesine böyle bir enerjiniz olabilir arkadaşlar. Bakın aslında kaybetmekten korkuyorsunuz. Belki de yetersizlik duygunuz var. Belki de bu normalde böyle değilsiniz ama bu kişiyle durumunuz size bunu hissettiriyor olabilir ve kendinize işte atıyorum ben böyle değildim. Ben tekrar kendime güvenen biri olmak istiyorum. Bir dakika ya, niye böyle ezik davranıyorum? Ben böyle değilim gibi bu güvensiz, belki de o yüzden o güvensizliği yüzünden belki de sürekli e, hoşgörüde bulunan, e, tolere eden bazı şeyleri bir durumdan çıkıp kendi ayakları üzerinde durabilen, güçlü, güzel, yakışıklı, başarılı neyse ve karşı tarafa da bu imajı vermiş biri olmak sanki istiyorsunuz duruşunuzla birlikte. Onda büyücü var. O diyor ki her şey ya hiç benim bu canım sıkılmasın. Her şey böyle kendiliğinden yoluna girsin. Stresten uzak bir ilişki olsun. Ee, sanki hani bu kendi emek vermeyecek ama bir şekilde işler mucizevi de olsa yoluna girecek. Her şey çok kolay ilerleyecek. Tereyağından kıl çeker gibi ilerleyecek. Başı ağrımayacak. Ee, ya işte ne bileyim onun şartlarını belki de pardon ona belki de mucizevi bir şekilde şart dayamamaya karar vereceksiniz. Ya da ne bileyim geçmişte hata yaptıysa belki de mucizevi bir şekilde onu affetmiş olacaksınız. Böyle kendiliğinden e, mucizevi bir şekilde e, onun böyle dediğim gibi rahat olabildiği bir ilişki içerisinde sanki olmak istiyor gibi gözüküyor. Her şey böyle kendiliğinden hallolsun gibi bir enerjisi var karşınızdaki kişinin. Şimdi birbirinize baktığınızda ne görüyorsunuz kısmında gerçeklik payı olabilmekle birlikte daha çok birbirinizle ilgili algılarınız ve gözlemlerinizdir arkadaşlar. Siz karşı tarafa baktığınızda Kupa Prensi görüyorsunuz.
Sanki şöyle bir enerji görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kişi çok geç motive oluyor. Bu kişiyi harekete geçirmek, e, sanki atıyorum bana bir teklifle gelecekse de sanki benim zorlamamla oluyor gibi. Ya da sanki hep ben ilişkiyi kurtarmak için bir şeyler yapıyorum. Onu hatırlatıyorum. Ne bileyim doğum günümü hatırlatıyorum. Yıldönümümüzü hatırlatıyorum. Ya da hiç başlamamış bir ilişki ise hep ben ona bir bakış atıyorum, bir gülüş atıyorum. Orada olduğumu bir şekilde belli ediyorum. Ee, sanki e, ama hiç onun gelmeye niyeti yok gibi. Ya da bir şeyler yapıyorsa da sanki benim zorlamamla oluyor gibi bir gözleminiz olabilir karşı tarafla ilgili. O size bakınca ne görüyor? Tabii sizin kendiniz açısından en hayırlısı neyse geleceğinizle ilgili en doğru kararı vermeye çalışan ve tabii ki daha çok şu an için belki de bu dönem içerisinde daha çok kendini düşünen bir enerjiyle hareket ettiğinizi düşünüyor olabilir karşınızdaki kişi. Evet. Bakın sanki böyle bir acele etmiyorsunuz. Onunla ilgili şu an için adım atmaya niyetiniz yok. Ee, kendinizi hazır hissetmiyorsunuz. Beklemekse beklemek, tamam hodri meydan e, gibi e, ya da ona güvenmiyorsunuz. Kararınızı güvenmemekten yana kullanıyorsunuz şeklinde bir gözlemi var sizinle ilgili. Şimdi peki önümüzdeki günlerde ne olabilirle ilgili üç sıra halinde kart seçeceğim. üç sütun halinde diyelim. Bir siz, bir karşınızdaki kişi, bir de genel sonuç kartı. Siz ve karşınızdaki kişi için seçtiğim arasında bir zaman sıralaması ya da bir neden sonuç ilişkisi yok. Biri diğerinden daha önce meydana gelebilir ve bunlar tabii ki eyleme dökülme ihtimali olmakla birlikte daha çok istekler, enerjiler ve psikolojiler üzerinden ilerler. Son ve üçüncü kartımız ise artık birebir ortada yaşanan, eyleme dökülmüş, her iki tarafın etkilendiği yaşanan somut gerçekliktir. Sizin tarafınıza bakalım. Sizde kılıç yedilisi var. Evet. Önümüzdeki günlerde daha taktiksel, daha istediğini belli etmeyen, daha vurkaç, daha gizli, tırnak içerisinde daha alttan alttan, daha e, bu kişiden yine tırnak içerisinde intikam almak adına ki küçük çaplıdan büyük çaplısına kadar. Şimdi dersiniz ki üç gündür birbirimize bakışıyoruz. Bu neyin intikamı? Şöyle ki Ben biraz kendi, bir ilgimi çekeyim bakalım ne yapacak? Bir hep ilgi gösteriyor gibi gözüken taraf ben olmayayım. Bakın bu ufak çaplı bir şeydir. Hatta belki de birileriyle kıskandırayım. Dan aslında bakın bir gözü açıp bir bakıyor böyle arkaya doğru. Fark ediyor mu? Sunu fark ediyor mu? E, işte e, geliyor mu peşinizden gibi. Böyle bir enerjiniz olacak. Hatta dediğim gibi bunu kıskandırarak yapmaya çalışabilirsiniz. Enerjinizi geri tutma, tutarak yapmak isteyebilirsiniz. E, size yaşattıklarının aynısını yaşatmak isteyebilirsiniz. Böyle bir dediğim gibi büyük enerjiden küçük enerjiye senaryonuza göre ama genel itibariyle böyle bir enerjiniz olacak gibi. Ya da işte dur ben bir sosyal medyamı kapatayım da bir çatlasın bakalım hani. Bir ulaşamasın bana kolay kolay şeklinde. Ona bakalım. Onda para üçlüsü. O da arkadaşlar beklemek isteyecek. Biraz onun için sabırsız bir bekleyiş içerisinde olacak ama birleşmeyle ilgili, bir araya gelmekle ilgili acele etmek istemeyecek. Kimileri sizi kıskanabilir ama bu kıskançlıkla ilgili de hemen hareket etmek istemeyebilir. Atıyorum hayatınızda biri olduğunu düşünüp ayrılmanızı bekle, bekle, bekleyebilir. Öyle düşünebilirsiniz. Böyle bir durum içerisinde olacak. Peki eyleme dökülme ihtimali olan son kartımız nedir? Her iki tarafın etkileneceği. Bir kart daha seçeceğim buna. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu ilişkiyle ilgili zaten ayrılık sürecinden geçiyorsanız bir ayrılık süreci devam edecek gibi gözüküyor. Ya da tarafların duygularını ve mantığını dengelemeye çalıştığı, kendince ruhen kendilerini hazır hissettiği, doğru zamanın geldiğine dair hisse, hazır hissettikleri ana kadar. Şimdi arada romantik hisler, arada romantik durumlar devam edecek gibi gözüküyor karşılıklı, karşılıklı arkadaşlar. Çünkü telepati kartı ile birlikte çıktı. Fakat burada biraz şey gibi olabilir. En azından bir süre daha bu sadece telepati boyunda ilerleyebilir. Yani her iki tarafın aynı anda birbirini düşünmesi, her iki tarafın birbirlerini rüyalarında görmesi, her iki tarafın e, aynı anda işte e, yan yana geçiyorsunuz diyelim, aslında birbiri için işte yanıp tutuşması. Ama bunun gerçek hayata dökülmesiyle ilgili bir süre daha açıkçası geçebilir gibi gözüküyor. Bir şeylerin oturması, yoluna girmesi, başlaması ile ilgili. Ama daha sonrasında arkadaşlar Bir pozitif gelişmeye doğru gidebilir ama dediğim gibi ilk etapta özellikle bu aranızdaki durum biraz telepatik enerji, işte bir ruhani bağ, e, empati, e, aynı anda birbirini düşünmek gibi enerjilerle bir süre daha devam edecek gibi gözüküyor. Çünkü şu enerjinin gerçekleşmesine bir süre daha ihtiyaç var gibi gözüküyor. Yani iyileşmek dediğim gibi ya da aklı ve duyguların dengelendiği hazır olma durumuna gelme süresi bir süre daha bekleyecek gibi gözüküyor. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.